Dünya Göz Optik işte benim stilimi sunar.
Efendim, podyumun kapanışını yapıyor Ayşegül podyumda. Hoş geldin Ayşegül.
Hoş buldum.
Nereye gidiyorsun?
Olmayan erkek arkadaşımla.
Nasıl ya?
<laughs> Evet, ayrıldım.
Nasıl?
Ayrıldım, oldu öyle şeyler.
Ya yine mi?
Evet.
Ne yaptı?
Aynen öyle oldu. Her zamanki yaptığını, <laughs> her zamanki yaptığını yaptı.
Ne yap? Kesin bir şey. Ya tamam işte yani. Demedim mi ben sana? Yani.
Evet ama ne demiştim? Üzülmeyeceğim. İşte üzülmedim çünkü.
Güzel. Üzülmediysen sevindim.
Aynen erkek arkadaşımla bahçeli bir bahçe manzaralı bir restorana yemek yemeye gidiyoruz.
Peki gel bakalım.
Tüh.
Su.
Selam Ayşegül.
Selam Su.
Elbiseni sana çok yakıştırdım.
Teşekkür ederim.
Kolyen yok, takıların yok. Biraz boş kalmış. Böyleyim ben.
Evet, çünkü burada kurdeleler var ya, boğmasın diye.
Ay hayır hayatım, çıkalım oradan ne olursunuz artık ya diye. <laughs> Şaka yapıyorum. Ama bir kolye gerekiyor. Çünkü niye bunlar o senin kıyafetinin parçası olduğunu biliyorum ya.
Hı hı. Ama olsun, yine de burada kalabalık bir görüntü olacaktı, istemedim.
Hayır, kıyafetin parçası olduğunu bildiğim için ben bir kolye arıyorum otomatik olarak.
Tamam.
Bilekliklerin falan bu, çok bak kıyafetin çok sade bir renge sahip. Sen de sarışınsın, tenin beyaz sen bilmem ne.
Evet.
Bir oraya ışıltılar yani biraz kaldırmak isterdim ben olsam. Ayakkabıların güzel olmuş fakat çantan alakasız, niye diye sorarsan çantanda hareketler var, kıyafetinde hareketler var.
Teşekkür ederim.
Yani ona mı baksam diyorum, kıyafetine baksam diyorum.
Aynı baklava dilimi var zaten.
Kıyafetini tercih ediyorum.
Baklava dilimi şeklinde açılıyor.
Kıyafetini tercih ediyorum ama o çantanı da düz bir şey beklerdim. Ama sen genel olarak çok güzelsin.
Anladım. Teşekkür ederim.
Damla.
Zaten elbise çok güzel ve senin tarzını yansıtıyor. Sen de böyle şeyler görmeye alışığım.
Teşekkür ederim. Tamam.
<laughs> Çok yakışmış. Ben sadece ayakkabılarını böyle daha farklı bir tonda isterdim. Biraz bana çiğ geldi. Bilmiyorum.
Yani ayakkabı da beyaz, zaten ikimizin beyazı aynı aslında.
Evet ama ben ton sür ton yapmak için biraz da böyle yapıp yok etmek istedim.
Bir de bu da tam beyaz ya zaten.
Evet, biliyorum ama sadece böyle
Ya yoksa stiletto olacaktı, o hiç olmayacaktı. Hani
Ay Damla en sevdiğimiz yerlerden gelmiş.
<chuckles>
Oh. <laughs> Güzel detaylar, evet.
Direkt yakalıyorum orada.
Daha taze konuştuk biliyor musun?
Öyle mi?
Optik beyaz mı değil mi?
Rengi evet.
Nasıl beyaz?
Evet.
Evet.
Tabii ki.
Yani bilmiyorum daha böyle ne bileyim üzerindeki tona yakın bir stiletto da olabilirdi.
Hı hı.
Ben biraz çiğ buldum ayakkabını sadece.
Ayakkabı çiğ buldun.
Evet.
Tamam, yani beyaz ya da bu rengi kullanacaktım. Bu renk de biraz daha klasikleştirdi ayakkabıda. Beyaz daha spor olacaktı. O yüzden beyaz kullandım.
Krem de olur ona bu arada. Yani sen o beyazı gördüğünde beyaz yapıştırmana gerek yok. Yani beyaz beyaz olsa, bembeyaz olsa neyse.
Niye gözlerini kısarak böyle böyle konuşuyorsun?
Hayır değil, ben hayal ediyorum şu an, gözümle
Ay, yorum yapıyor bana şöyle.
Ya da önü
hayal ediyorum.
<chuckles>
Söylüyorum.
açık biraz böyle terlik de
Uzak.
Ay ay.
olabilirdi bence.
Terlik düşündüm bu arada.
Evet.
Sonra beyaz bulamadım.
En son terlik giydiğinde burada izdiham yaşandığı için.
Beyaz terlik hiçbir yerde bulamadım.
<chuckles> Öyle mi?
Ne?
Ne?
<laughs> Terlik giydiğinde burada izdiham yaşandığı için o günden beri giymek istemiyor.
Ay. Yani terlik isteniyor, terlik giyiyorum ama yanlış kombinlediğim için hep onlar istedikleri şeyleri patlatarak geliyorum.
İlk çekime geldiği gün.
O yüzden çok şey yapmıyorum.
Ha, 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 evet, biliyorum.
İlk çekime geldiği gün terlik giymiş, iş görüşmesine gidiyordu.
Puanları görelim.
Ama ilk gün ya. <chuckles> Biliyorum.
Emel 4 demiş.
Hı
Bu elbiseye açık ayakkabı, yine beyaz açık ayakkabı giyinip çok böyle elde tut, böyle bir başka formda bir çanta kullanırdım.
hı.
Ayşe Hanım.
Klasik, risksiz, aksesuarsız, boş bir kombin ama modern bir elbise olduğu için 4 verdim.
Hı hı.
Hazır mısın Ayşe?
Evet.
Geçebilirsin.
Teşekkürler.
Ayşegül hoş geldin.
Hoş buldum Nur Hanımcığım.
Çok güzel bir elbise seçmişsin.
Teşekkür ederim.
Poplin, tam yazlık, serin, serin bir kumaş.
Evet.
Dekoltesi o kadar sana uygun ki şu ana kadar giydiğin en doğru straplezi giymişsin.
Ama ipleri var yine. Direkt.
Çünkü senin göğüs ölçün bir destek istiyor.
Hı hı. Evet.
Yani tek sadece straplez değil de bir destekçi, bir ip, spagetti, en ince askı çok yakışmış.
Evet. Balenli ya bir de zaten o da direkt sertleşiyor.
Belin de ortaya çıkmış. Bej ve beyaz beraber çok güzel olmuş. Çok yakışmış.
Teşekkür ederim.
Ama arkadaşlarına katılıyorum. Ayakkabıyı ben de sevmedim.
Hı hı.
Ama ben görüntüsünden değil, yazlık bir zaman elbisesi, poplin bir elbise giydiğin için buna deri, kapalı ayakkabı mevsim için uygun kalmamış.
Evet. Terlik aradım. Aklıma benim de ilk terlik geldi.
Terlik olurdu, dolgu topuklar olabilir.
Topuklu beyaz.
Çok yakışırdı, dolgu topuk terlik olurdu.
Korktum ondan. Risk almadım.
Ama ne olursa olsun yine de böyle bahçeli de bir yere gidiyorsun. Hem topuğun uygun değil hem de ayakkabının tarzı, stili uygun değil.
Evet.
Çantanı da çok beğendim.
Teşekkür ederim.
Küpen var, değil mi?
Var.
Küpe takmışsın.
Gümüş.
Evet.
Üçlü halka.
Ayakkabıdan kırıyorum ama elbise kesinlikle sana çok yakışır.
Teşekkür ederim. Teşekkürler.
Ayşegül'cüm hoş geldin.
Hoş buldum Güzide Hanım.
Ben ayakkabıya takılmıyorum. Ben seni çok beğendim.
Hı hı. Ay, çok teşekkür ederim.
Tam gündüz böyle sevgilinle birlikte giyebileceğin bir elbise bu.
Evet.
Saçların da çok güzel. Makyajın da.
Teşekkür ederim. <chuckles>
Takı da takmaman bence güzel olmuş. Böyle bir elbiseye ben de takı takmazdım.
Yüzüğüm var, küpelerim var.
Küpe güzel, çok zarif.
Aynen.
Ama bu elbisede çok takı hayal edemedim ben.
Ben de boynu çok hani takınca buradan ipler sarkıyor ya, kötü bir görüntü oluştu, o yüzden çıkardım.
Evet. Yo, çok beğendim. Elbise sana çok yakışmış. Yine aynı şeyi söyleyeceğim.
Teşekkür ederim.
O ince belini ortaya çıkarmışsın. O kadar yakışıyor ki sana bu dar, beli dar olan kıyafetler.
Hı hı.
O yüzden sana 5 vereceğim Ayşegül'cüğüm.
Teşekkür ederim.
Hoş geldin Ayşegül.
Hoş buldum İvana Hanım.
Elbisenin sonunda formu ve her şeyinde çözüldü.
Ay, teşekkür ederim.
Artık senin vücudunda uygun, hem destek edecek hem de güzel yerleri öne çıkartacak bir şeyde kesimi öğrendik.
Aynen. Hı hı. Evet.
Artık sorunumuz yok o konuda.
Aynen.
Keşke o askı, mesela ben o bağcıkları sevemedim. Onlar yok etsek nasıl olur?
Yok edersem de yine straplez olacağı için yine bir sorun olabilir diye düşündüm.
Dur bak. Ama yüksek. Şimdi senin strapless, eski giydiğin straplessleri yapışık, yapışık ve şeydeydi.
Yo, bu destekli, bunda balen var zaten. Hani düşmez.
Çok ince yapışık ve tam orta şeyde gösteriyordu dekolte. Bu strapless
Evet.
Denesene.
olabilir. İndirsin onu.
Bir indir, evet.
Tabii.
İndir onları.
Şöyle, yani aynen.
Ha.
Öyle.
Evet. Bak şimdi hiçbir sorun yok.
Hı hı.
Yani yanda bir dön bakalım.
Evet. Yok dedim ya zaten sert kalıp bu.
Yok.
Bir de balenlerden dolayı düşmesi mümkün değil.
Hiç sorun. Evet.
Şuradan birini kaldırayım da gönlü olsun.
Evet.
Askılar ama çok
<chuckles>
Kesinlikle strapless.
şeker.
Ben o bağcıkları beğenmedim.
Hı hı.
Ve açık parmak ayakkabı olması gerekiyor.
Evet.
Daha yazlık çanta. Hasırdan olabilir. Daha böyle şeyden, aslında hasırdaki o şey iplerden şeyde çantalar oluyor.
Örgü çantalar böyle hasır örgülerden.
Evet. Çok güzel olurdu. Çünkü keten bunlar çok güzel bir eşleşiyor yaz bir günde.
Evet. Hı hı.
O bahçeli manzaranın karşısında. <laughs> Evet. Sevdim o kapının yaptığın, oturduğunda sevdim ama genel havanın ayakkabı çantada maalesef olmadığı için ve bağcıkları beğenmedim dolayı.
Hı hı. Evet. Teşekkür ederim. Sağ olun.
4.3 burası.
Evet.
16.3 ile günü tamamlıyorsun.
Evet.
Teşekkür ediyoruz. Seni yerine alıyorum Ayşegül.
Sağ olun.
Sevgili izleyiciler, evet yarışmacılarımız puanlarını aldılar. Az sonra tabloda sıralamaya bakacağız. Yani Puan makul oranda artık kırılan puanlar olduğu için hani 16'lar 17'lerden değil 13'lerden falanlardan pota oluşacak gibi görünüyor. Ama kimler? O işte o üç isim kim olacak? Zirvede kim olacak? Gün birincisi kim olacak? Haftayı kim zafer turuyla açacak? Az sonra bunları öğreneceğiz. Ama öncesinde son bir şu pazartesinin keyfini çıkaralım. Şarkısıyla 500 milyon tıklanmış. Uykular haram oldu, bilirsiniz bu şarkıyı.
Vay vay.
Alkışlarınızla Fatih Bulut karşınızda. Fatih Bey çok teşekkür ediyoruz. Ayaklarınıza sağlık.
Ben teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum arkadaşlara da.
Vallahi sizi roman konseptinde görmek isterdik gerçekten.
Sizlere de kolay gelsin.
Yeni bir şarkınız daha varmış.
Evet, yeni çıkardım Keletirya. Bulgarca, Romanca, İngilizce, Türkçe ve Kürtçe de var. Karışık birer cümle de olsa.
Bir kısa alalım.
Sağ olun, cansınız.
Görüşmek üzere, hoşça kalın. Efendim günü tamamladık. Tablomuza bakalım puanlarımızda. Galiba 13'lerde artık pota oralara tekrar normal hava ve yol koşulları üzere gidiyoruz gibi rekabette. Bakalım. En az puan alan 3 yarışmacımızı açıklıyorum. Ayşenur 13.3.
En az ben miyim gerçekten?
Evet.
Ben o kadar da ihtimal vermemiştim.
13.3.
Aa nasıl oldu kız?
Nadia 13.5.
Ha üçlerden dolayı.
Çok ilginç.
Ben varım değil mi?
Ben bugün kalkmayayım artık.
Gizem
15.
Ay kötünün kötüsü olduğumu hiç
15.
Ay kadroya bakın.
düşünmemiştim. İhtimal vermemiştim. Bu böyle bir şey yok.
Kadroya bakın.
Kız ben her gün kalkıyorum.
Aa,
Görmedin mi geçen hafta?
Ya sorun o değil.
böyle sallandı işte tablo.
O kadar kötü olduğunu düşünmüyorum
Arkadaşlar
Ben de iyiydim. Ben de iyiydim.
sadece.
son galanın potasına bakın.
Beni hale yaptılar.
Ya artık bunları sorgulayacak bir durum yok.
Beni prenses elbisem nasıl ayağa kalktı?
Şöyle bir dönüp baktım da.
Hatırlıyor musun?
Bir öyle bir böyle zirveyle pota
Kombin yaparken
100 bin lira
arası gidip gelecek.
böyle oluyor işte.
Sultanın verdiği elbise.
Efendim Nadia?
Şöyle bir dönüp baktım da.
Kanka çok kötü.
Kombin yapmış üçümüz de.
Ayşenur.
Diğerleri
100 bin lira Sultanın verdiği elbise.
Ve burada kötünün kötüsü olan bir sürü kişi var ya.
takım giymiş ya da tek parça giymiş. Ama yanlış yapmışız sonuçta. Evet. Uğraşmayalım bu kadar.
Buyurun oturabilirsiniz.
Ne bileyim.
Geçmiş olsun arkadaşlar.
Teşekkür ederiz Öykü Hanım.
Ve zirveye bakıyoruz. Tam puanla. Ezgi, zafer senin. Gel bakalım.
Güzel geçmiş olsun. Yeni haftaya başladık.
Teşekkür ederim.
İnşallah iyi geçer diye. Güzel bir temenniyle başlayalım.
İnşallah.
Ivana yarın ne giyiyorsun?
Yarın Allah bilir.
Allah bilir.
Allah bilir yani ben artık...
Ben sana bir ipucu vereyim de ona göre giyin gel.
Olur.
Rumelili Orhan geliyor.
Aa!
Halaylar halaylar falanlar.
Ay şok, nice, güzel.
Ona göre giyin yani. Seni oturtamayacağız yarın.
Vallahi halay ben çok rahat ayakkabı ile giyip geliyorum.
Ona göre.
Ona göre.
Önden söyleyeyim de keyfini çıkar.
Halaya hazırım. Pantolon giyeceğim yarın, daha rahat olayım.
Aa güzel, tamam, rahatsın.
Tamam.
Sevgili izleyiciler, yarın konuğumuz, sürpriz konuğumuz Rumeli Orhan. Keyifli, eğlenceli, güzel vakit geçirmenin yanı sıra tabii ki burada gördüğünüz gibi şok bir pota ve sonradan gelip zirveye yerleşen bir yarışmacı. Rekabet ateşi yanıyor. Yine rekabete kaldığımız yerden devam ederek 5 puanların peşinde olacağız. Bugünlük bizden bu kadar. Yarın buluşuncaya dek şimdilik hoşça kalın.
Dünya Göz Optik İşte Benim Stilimi sundu.